Arkadaşlar, öfke enerjisi ne kadar güçlü değil mi? Yani böyle birine akıtmadan, patlamadan da böyle bir rahatlama gelmiyor. Çok ilginç yani. Bir gün dervişin biri yürüyormuş. Bir işi var. Yani bir eğitim, oraya gidecek. Yolda yürüyormuş. Yürürken adamın biri bunu görmüş. Görünce geçmiş karşısına, demiş ki bu ne biçim bir tip demiş. Saçına sakalına bak demiş. Başlamış buna bağırmaya, çağırmaya, küçümsemeye, garip garip şeyler söylemeye. Yani canını yakabileceği ne kadar şey varsa içindeki öfkenin hepsini üzerine kusmaya başlamış. Derviş de bunu dinlemiş, dinlemiş, dinlemiş. Sonra saatine bakmış, sonra adama bakmış. Demiş ki ya demiş kardeş kusura bakma ama demiş benim söz verdiğim bir eğitim var, ona gitmem lazım. Saat 5 sularında buradan geri geçeceğim. O zaman buluşalım, o zaman devam et istersen demiş. Şimdi böyle seni yarım bırakmak istemezdim ama demiş. Müsaade almış, gitmiş. <laughs> Derviş bilir tabii işini. Yani bazen bir insanın içindeki öfkenin dışarı çıkması, akması gerekir arkadaşlar. Ve hepimiz bazen bunlara araç olabiliyoruz. Yani biri geliyor size kusuyor bir şey. Yani sizin konuyla hiç alakanız da olmayabilir. Yani <laughs> siz siz olursunuz yani. Hani ona bir şey yapmış değilsinizdir ya da bir şey yapmış da değilsinizdir. Yapmış da olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. Bir şey tetiklemiş de olabilirsiniz. Olmayabilirsiniz. Ama son tahlilde yani öfkeyi kusana aittir arkadaşlar öfke. Tamam mı? O yüzden bu tür şeyler başınıza gelirse hiç üzerinize almayın. Öfke sahibine aittir. Bugün dolunay, ay tutulması var. Yani bugün bütün duygular tavan yapacak. Yani neler nelerle karşılaşabilirsiniz bugün. O yüzden siz en azından siz nefesinizde, merkezinizde ve kendinizde kalın. En azından yani birileri, bazılarımız merkezlensin, merkezinde kalsın. Yoksa olmaz, kavga olur yani. Şimdi güzel bir şey, güzel bir laf var ya. Laf da benim lafım yani başkasının değil. <laughs> Şimdi bir lama geldi karşınıza, size tükürdü diye. Siz de ona geri tükürürseniz o zaman bir ortamda iki lama olur. <laughs> Bize bir lama yeter arkadaşlar. Bir tane de insan olsun. Yani en azından bir insan bir lama, işi daha iyi idare ederiz. Tamam. <laughs> O yüzden bugün duygu yoğunluğunun farkında olun. Kendi içinizde de olabilir, dışarıda çevrenizde de olabilir. Yani hiç alakasız tanımadığınız insanlardan da gelebilir. Duygu yoğunlukları böyledir işte. Yani insan kendini kontrol etmeyi öğrenemediği sürece böyle bir sürü duyguların, korkuların, işte arzuların diyoruz ya, bir sürü şeyin yönetiminde olur.
O yüzden tamam, bugün daha dikkatli, daha sabırlı, daha farkındalıklı. Tamam. Haydi bakalım. Bugününüz kolaylıkla aksın. <laughs> Sizleri seviyorum. Tamam.